Kanalıma hoş geldiniz. 2025 yılının 7 Ekim'inde gerçekleşecek olan Koç Dolunayı, Yengeç Burcu için duygusal dünyayı, ev ve aile ilişkilerini, güven ihtiyacını ön plana çıkaran güçlü bir gökyüzü olayı olarak öne çıkıyor. Bu dönemde kalbinizin derinliklerindeki duygular daha görünür hale gelebilir. Hisleriniz yoğunlaşabilir ve geçmişten gelen duygusal meseleler yüzeye çıkabilir. Koç'un ateşli ve cesur enerjisi, sizin hassas ve koruyucu doğanızla birleştiğinde, kendinizi hem savunma hem de harekete geçme arasında bir denge kurmaya çalışırken bulabilirsiniz. Yengeç burcu için bu dolunay, özellikle aile ilişkileri, ev ortamı ve duygusal güven alanları üzerinde etkili olacak. İçinde bulunduğunuz ilişkilerde sınırlarınızı belirleme, kendi ihtiyaçlarınızı ifade etme ve duygusal olarak daha bağımsız olma fırsatı doğuyor. Aynı zamanda Koç'un enerjisi, sizi yeni başlangıçlara ve cesur adımlara yönlendirirken, duygusal zekanız sayesinde bu süreçte hem kendinizi hem de sevdiklerinizi koruyabilme kapasitenizi artıracak. Bu dolunay, içsel farkındalık, duygusal temizlik ve eski duygusal yüklerden arınma sürecini de beraberinde getiriyor. Yengeç burcu olarak, geçmişten gelen kırgınlıkları, bastırılmış duyguları ve artık size hizmet etmeyen kalıpları serbest bırakmak için uygun bir dönemdesiniz. Koç dolunayı, sizi hem duygusal hem de ruhsal anlamda güçlü bir dönüşüme davet ediyor. Kalbinizi ve yaşam alanınızı daha sağlıklı bir dengeye taşıyor. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. 2025 yılı 7 Ekim Koç Dolunayı, Yengeç burcunuz üzerindeki etkileri. Sevgili Yengeç burçları, 7 Ekim 2025'te Koç burcunda gerçekleşecek dolunay, sizin için özellikle finans, değerler, kaynak yönetimi ve güven alanlarında yoğun bir etki yaratacak. Dolunay her zaman bir tamamlanma, netleşme ve yüzleşme enerjisini taşır. Ancak Koç burcunda yaşanacak bu dolunay, sizin burcunuzda olmayan alanları etkileyerek, sizi kaynaklarınızı gözden geçirme, finansal ve duygusal güveninizi sorgulama sürecine çekiyor. Bu dolunay, hem maddi hem de duygusal olarak derin bir farkındalık, bazı konularda yüzleşme ve önemli kararlar alma zamanı sunuyor. Artık hangi alanlarda istikrar sağlayabileceğiniz, hangi ilişkilerden veya durumdan vazgeçmeniz gerektiği netleşiyor. Hadi gelin, bu dolunayın Yengeç burcu üzerindeki etkilerini detaylı, katmanlı ve genişletilmiş şekilde inceleyelim. İş ve kariyer. Yengeç burçları için bu dolunay iş ve kariyer alanında kaynakların ve emeğin yönetimi konularını ön plana çıkarıyor.
Uzun süredir emek verdiğiniz projeler, çalışmalar veya iş planları artık sonuçlanma aşamasına geçebilir. Bu süreçte başarılarınızın veya eksikliklerinizin net bir şekilde görünür olacağı bir dönemdesiniz. Eğer iş hayatınızda bir değişim, terfi veya yeni bir pozisyon planı varsa, Dolunay bu kararları almanız için destekleyici enerjiler sunuyor. Finansal getirisi olan projeler, iş yatırımları veya gelir kaynakları ile ilgili fırsatlar gündeme gelebilir. Ancak hızlı kararlar yerine dikkatli ve planlı adımlar atmanız, uzun vadede kazançlı çıkmanızı sağlayacak. İş hayatında özellikle strateji ve planlama ön plana çıkıyor. Ani kararlar yerine kaynaklarınızı verimli kullanmak ve önceliklerinizi netleştirmek önemli. Bu dolunay, yengeç burçlarına stratejik düşünme ve kaynakları verimli kullanma yeteneği kazandırıyor. Finansal etkiler. Dolunay, yengeç burçları için maddi konularda netleşme ve yüzleşme dönemini temsil ediyor. Borçlar, ödemeler, yatırımlar ve ortak gelirler konusunda artık netleşme zamanı. Uzun süredir ertelediğiniz finansal kararlar veya planlar gündeme gelebilir. Bu dönemde gelir gider dengesi, yatırım ve tasarruf konuları önemli hale geliyor. Ani harcamalar veya fırsatlar gündeme gelebilir. Bu nedenle aceleci hareket etmek yerine mantıklı ve uzun vadeli çözümler üretmek faydalı. Kendi maddi güvenliğinizi sağlamak, kaynaklarınızı doğru yönetmek ve değerlerinize uygun harcama yapmak önceliğiniz olmalı. Dolunay, finansal özgürlük ve güven duygusu yaratmak için sizi cesaretlendiriyor. Sağlık ve yaşam. Yengeç burçları için dolunay, bağırsak, mide, göğüs ve göğüs kafesiyle ilgili sağlık konularını etkileyebilir. Stres ve endişeler. Özellikle bu dönemde fiziksel olarak yorgunluk yaratabilir. Bu yüzden düzenli beslenme, uyku ve hafif egzersizler çok önemli. Ruhsal olarak yoğun bir dönemden geçiyorsunuz. Meditasyon, doğada vakit geçirmek veya nefes teknikleriyle dengeyi korumak size fayda sağlayacak. Enerji dalgalanmaları, dolunay sırasında sık görülür. Kendi ritminizi ve sınırlarınızı korumak, hem bedensel hem de zihinsel sağlık açısından kritik. Günlük yaşam rutinlerinde denge sağlamak, küçük ama etkili sağlık ve yaşam alışkanlıklarını uygulamak için ideal bir dönem. Aşk ve ilişkiler. Yengeç burçları için Koç dolunayı, aşk hayatında duygusal netleşme ve yüzleşmeler dönemi yaratıyor. İlişkisi olan yengeçler için bu dolunay, partnerle duygusal yüzleşmeler ve netleşmeler getirebilir. Artık hangi konularda taviz verip veremeyeceğinizi görmek mümkün.
Bekar yengeçler için ise dolunay, aşk hayatında değerler ve güven temalarını öne çıkarıyor. Karşılaşacağınız kişilerle duygusal ve maddi uyum konuları gündeme gelebilir. İlişkilerde güven, sadakat ve paylaşım ön plana çıkıyor. Bu dolunay, duygusal sınırlarınızı belirleme ve hangi ilişkilerin size hizmet ettiğini fark etme fırsatı sunuyor. Duygusal olarak yoğun bir dönem, tutkulu ve aynı zamanda gerçekçi yaklaşmanız, ilişkilerde dengeyi korumanıza yardımcı olacak. Kişisel gelişim ve ruhsal etkiler. Yengeç burçları için dolunay, içsel farkındalık, duygusal güven ve değerlerin sorgulanması sürecini başlatıyor. Kendinizi, değerlerinizi ve kaynaklarınızı yeniden gözden geçireceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Geçmişten getirdiğiniz duygusal yükleri bırakmak, hem ruhsal hem de maddi anlamda sizi rahatlatacak. İçsel güveninizi ve özdeğerinizi güçlendirmek, Dolunay'ın en önemli derslerinden biri. Bu dönemde meditasyon, günlük tutma ve bilinçli farkındalık çalışmaları, içsel dengeyi sağlamanıza yardımcı olacak. Aile ve ev hayatı. Yengeç burçları için dolunay, ev ve aile ilişkilerini de etkiliyor. Aile içindeki meseleler, evle ilgili kararlar veya taşınma gibi gündemler netleşebilir. Ebeveynler, yakın akrabalar veya ev arkadaşlarıyla ilişkilerde duygusal yüzleşmeler yaşanabilir. Evde huzur ve güven ortamını korumak, bu dönemde sizin için öncelikli olacak. Toplumsal ve sosyal etkiler. Dolunay, Yengeç burçlarının sosyal çevresinde ve toplumsal ilişkilerinde de etkili olacak. Arkadaş gruplarında veya sosyal çevrede bazı ilişkiler netleşebilir. Kimlerle yolunuza devam edeceğiniz ve kimlerden uzaklaşmanız gerektiği açığa çıkabilir. Toplumsal ve sosyal sorumluluk projelerinde aktif olma fırsatı doğabilir. Bu dönemde hem kendiniz hem de çevreniz için değer yaratacak çalışmalar öne çıkabilir. Sevgili Yengeç burçları, 7 Ekim 2025 Koç Dolunayı sizin için maddi ve duygusal netleşmeler, yüzleşmeler, içsel farkındalık ve güven arayışı dönemi olacak. İş ve kariyer alanında stratejik ve planlı adımlar öne çıkacak. Finansal güvenliğinizi sağlamak, harcamaları ve yatırımları dikkatle yönetmek önemli. Sağlık ve yaşam ritminizi korumak, hem fiziksel hem ruhsal dengeyi sağlayacak. Aşk ve ilişkilerde yüzleşmeler ve değerlerin netleşmesi gündemde. Ev ve aile hayatında huzuru ve güveni sağlamak, bu dolunayın size verdiği derslerden biri olacak. Bu dolunay, yengeç burçları için derin, dönüştürücü ve farkındalık artırıcı bir enerji sunuyor. Geçmişi bırakıp, değerlerinize ve güven alanınıza odaklanmak için mükemmel bir dönem. Yengeç burçları için bu dolunay, değerini bil, güvenini güçlendir, geçmişi bırak ve geleceğe odaklan.